Merhabalar Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci, yapılan tetkiklerin ardından bebeği teslim aldı ve kimliğine kaydettirdi. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Magazin dünyası günlerdir bu konuyu konuşuyor. Uzun süredir sessizliğini koruyan oyuncu Gökberk Demirci sonunda herkesin beklediği kararı verdi. Bir süredir kamuoyunda büyük yankı uyandıran babalık iddiaları nihayet netlik kazandı. DNA testleri sonucunda bebeğin biyolojik babasının Gökberk Demirci olduğu belirlendi. Bu olayın ardından yakışıklı oyuncu hiç vakit kaybetmeden oğlunu resmi olarak nüfusa kaydettirerek örnek bir davranış sergiledi. İlk iddialar ortaya atıldığında taraflardan herhangi bir açıklama gelmemesi olayın gizemini daha da artırdı. Özellikle sosyal medyada "Gökberk gerçekten baba mı?" sorusu sıkça soruluyor. Neden susuyor? Bu tür sorularla boğuşuyordu. Ancak Gökberk Demirci, hem çocuğun hem de annenin psikolojisini düşünerek bu süreci medyadan uzak, hukuki yoldan sürdürdü. Olayın baş kahramanı olan eski sevgilisi ise bebeğin doğumunun ardından sessizliğini bozarak çocuğun babasının Gökberk olduğunu iddia etti. Bu olayların ardından genç oyuncu babalık testi yaptırmaya karar verdi. Geçtiğimiz hafta test sonuçları açıklandı ve iddialar doğrulandı. Gökberk Demirci'nin sonucu öğrendiğinde duygulandığı ve gözyaşlarını tutamadığı bildirildi. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Gökberk, bebeğini ilk kucağına aldığında derin bir içsel değişim yaşadı. Oğluna baktığında "Artık her şey değişti" dedi, baba olmanın sorumluluğunu tüm kalbiyle kabul ettiği belirtildi. Bunun üzerine Gökberk Demirci, hukuki süreci başlatmakta gecikmedi. Gerekli evrakları toplayıp nüfus müdürlüğüne başvuruda bulundu ve bebeği resmi olarak kaydettirdi. O adım sadece hukuki bir adım değil, aynı zamanda manevi olarak da büyük bir kabullenmedir. Bu kararıyla çocuğunun geleceğini güvence altına almış ve örnek bir tavır sergilemiştir. Oyuncunun bu olgun tavrı hayranları ve kamuoyu tarafından büyük takdir topladı. Gökberk Demirci'ye sosyal medyadan binlerce kişi destek mesajı gönderdi. Sosyal medya, adam gibi adam. Sorumluluktan kaçmadı, üstüne aldı, baba böyle olunur gibi yorumlarla sevgi dolu anlar yaşadı. Kariyerinde yeni bir sayfa açmaya hazırlanan Gökberk Demirci, Bu gelişmeyle birlikte hayatının en önemli rollerinden birini üstlenecek. Baba rolü. Yakın çevresi, Gökberk'in bebeğiyle vakit geçirmeye başladığını ve babalığa çok çabuk uyum sağladığını söylüyor. Gözlerinden ne kadar sevdiği anlaşılıyor. Sanki yıllardır babaymış gibi, diyorlar. Gökberk Demirci'nin bu kararı sadece kendi hayatının değil, dergi tarihinin de en duygusal ve onurlu anlarından biri olarak kayıtlara geçti. Şimdi herkes genç oyuncunun hayatının bu yeni evresini nasıl şekillendireceğini ve baba oğul arasındaki bağın nasıl güçleneceğini.